Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. Şimdi tekrardan sizlerleyim. 2020 mısır hasadına başladık. İki biçer döver ile biçiyoruz. Gördüğünüz New Holland 6080. Bu ise New Holland 5090 biçerlerimiz. Biçer döver elinizden geldiğince yeni olmasına dikkat edin. Niye diyeceksiniz? Koçanları atma ihtimalleri var eskileri. Tabla ile biçer yeni oldu mu eleme sistemi yeni olduğundan dolayı o zaman koçan falan atmıyor. Daha iyi oluyor yani, bizim faydamızadır. Ondan dolayı o tür şeylere dikkat edilmesi gerekiyor. Verim olarak da şu an gördüğünüz parça, bu kısım olarak parsel dediğim yer 2 ton civarı veriyor. Tabi bütün tarlayı biçmeden anlayamayız. Genel tonajı dönümlere bölüp o zaman net bir şekilde kaç kilogram dekara aldığımızı daha iyi anlarız. Zaten o zaman kaç kilo aldıysak net bir şekilde ben video başlığında belirtirim. Biçerin de deposu doldu. Her ikisinin de beraber doldu. Şimdi boşaltmaya gidiyor. 50-90. 50-90'ın deposu 6500 kilogram maksimum mısır alıyor deposu. 60-80'in de gördüğünüz sol taraftaki 60-80'in ise 7 ton civarı alıyor. O biraz daha yük, daha fazla alıyor. Yanlış değilsem biraz daha ekleme yapıldığı için. Yoksa hemen hemen aynı yani. Şu an kamyonlara boşalttılar. Sizlere biraz da içeriden görüntüler vereyim. Çakarlar da yanıyor. Yansıması Mısır'da gözüküyor. Ben size öncelikle ekiminden biçimine kadar neler yaptık kısaca özet geçeyim. Hem içeriden size güzel görüntüler vereceğim. Hem de Biraz bahsedeyim neler yaptık. Bahsetmeden önce tablası da mısırın, biçerin tablası da altılı. Genellikle beşli olur. Yani 50-70, 50-80 kıyaslama yapıyorum. Genellikle beşli oluyor. Tabii biçer kuvvetli olduğundan tablası da altılı. Neyse konumuza dönelim. Öncelikle tohumumuz Kws, kalumet dedikleri Kws tohumumuz. Güzel yani boylu, güzel bir tohum ama bu yıl biraz bana göre koçanları küçüktü. Bir de koçanın üst tarafında yaklaşık 2-3 parmak boşlukluk mevcuttu. Yani onu da mevsimsel olarak değerlendiriyorum. Benim görüşüm tabi. Gübre olarak da 50 kilo taban gübresi verdik. 70 kilogram ise üst gübre verdik gübre tankı ile. Ta ki koçana kadar hemen hemen her su verdik. O da damlama avantajlarından biri. Ayrıyeten de mısır tanesini daha çok ağırlaştırması için potasyum verdik. Onu da gübre tankı ile sayesinde verdik. Biraz da kamyonun üstünden daha iyi görüntüler vermeye çalışıyorum. Diğer biçer döver zaten diğer kamyona boşaltıyor. O da oldu herhalde. Bu da buraya gelip boşaltacak. Öyle işte biçmeye devam ediyoruz.
Bugünün de sonuna geldik arkadaşlar. Herhalde bir saat falan biçeriz. Hava kararır. O zaman biçmeyi bırakırız. Yarın sabahtan devam ederiz. Çünkü akşamları biçince nemli oluyor. Ondan dolayı herhalde bırakacağız. Kamyon da dolmak üzere zaten. Dolunca herhalde bırakacağız. Çakarlar da efsane gözüküyor. Bizim TD100'e vurmayı düşünüyorum. Zaten camlar, cam film siyah. Acayip yakışır. Yakışacağını düşünüyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. İstediğiniz soruları da zaten sorabilirsiniz yorumlarda. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İkinci günün sabahından herkese selamlar. Dün akşam akşama doğru oldu. Hava karardı, bıraktık. Sabah 8.30-9 civarı tekrardan başlıyorduk. Tekrardan mısırı biçiyoruz.
Büyük parçayı bitirdik. Bu taraftaki parçaya geçtik. Biçerdöverlerin yakıtı kalmadığından dolayı diğer tarafta yakıt doldurduk. Şimdi tekrardan biçmeye devam ediyoruz. Buradan manzara çok güzel gözüküyor. Hem yüksek hem de güzel. 50-90 gidiyor. Ardından da 60-80.
İlerleyen zamanlarda karşıda gördüğünüz sinyal yakan traktör yeni aldığımız Başak 2075 tanıtım videosu gelecek. Takipte kalın. Videolardan hemen haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarda beğenip paylaşmayı unutmayın. Hava karardığından dolayı video kalitesi düşüyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.